Arkadaşlar merhaba. Bugün birlikte Deeper Network projesini incelemeye çalışacağız. İncelememize başlamadan önce yine hatırlatacağım. Burada konuştuğumuz hiçbir şey kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Eğer yatırım yapmaya karar verirseniz lütfen kendi araştırmanızı kendiniz yapın ve özgür hür iradenizle karar verin. Deeper Network benim de çok değer verdiğim ve kaliteli bulduğum bir proje açıkçası. Bu projenin sunduklarına benzer projeler var. 3-4 tane var ama ben kendilerini aynı kapsamda görmediğim için pek olarak rakip diyemeyeceğim açıkçası. O yüzden neredeyse kendi alanında rakipsiz bir proje diyebiliriz. Projenin satışları ve borsaya çıkışı geçtiğimiz haftalarda oldu arkadaşlar. Çok fazla zaman olmadı. Özel satışlardan sonra 4 ayrı kitle satış platformunda çıkacaktı. Yalnız Duckstarter son anda çekildi. Flybit, Pulse Finance ve Paid Ignition'da satışlar gerçekleşti. Web3 için merkezi olmayan internet altyapısı. Herkes için daha güvenli, özel ve daha adil bir internet demiş. Yani bu mottoyla çıkıyorlar arkadaşlar. Nedenini de ilerleyen sayfalarda değindikçe anlayacaksınız. Proje zaten aktif durumda. Satışlardan önce de aktif durumdaydı. Hali hazırında 80'den fazla ülkede 8000 tane aktif düğüm, yani node dediğimiz şey. Ona da ufak bir değineceğim ilerleyen sayfalarda arkadaşlar. Ama her şeyden önce ben bu projeyi anlatmaya çalışırken birkaç şeyi birden başarmaya çalışacağım. Bir, minik bilgilendirmeler yapıp bazı önemli terimlerin ne olduğunu, bizim için ne anlama geldiğini size anlatmaya çalışacağım. Aynı zamanda ürünün kendisini tanıtmaya çalışacağım ve tabii ki de projenin yatırım yapılabilir bir proje olup olmadığını sizinle beraber anlamaya çalışacağım. Şimdi öncelikle arkadaşlar projeyi anlamamız için hızlı bir şekilde ben Web3 nedir? Size onu buraya minik bir not aldım. Müsaadenizle size onu okuyayım. Web3 internetin gelmiş olduğu son noktadır arkadaşlar. Ve internet çıktığından beri sizin de bildiğiniz gibi sürekli evrilerek, gelişerek kendini yenilemekle meşgul. Şu anda hala inşa ediliyor. Bu nedenle henüz Web3'ün tam olarak ne olduğunu veya ne olacağına dair tek bir tanım yok. Ama biz şunu diyebiliriz. Genel olarak Web3, Bitcoin, Ethereum gibi merkezi olmayan ağlar tarafından mümkün kılınan bir internet anlamına gelir. Bu ağların temel yeniliği tek bir kuruluşun kontrol etmediği ancak yine de herkesin güvenebileceği platformların oluşturulmasıdır. Bunun nedeni bu ağların her kullanıcı ve operatörünün konsensus protokolleri olarak bilinen aynı sabit kodlanmış kuralları takip etmesi gereğidir. İkinci yenilik bu ağların hesaplar arasında değer veya paranın aktarılmasına izin vermesidir. Bu iki şey merkeziyetsizlik ve internet parası Web3'ü anlamanın anahtarıdır. Deeper Network'ün çözümleri. Öncelikle Deeper Network nedir? Çok basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. İnternetin kullanıcılarına gelecek nesil webin yolunu açan küresel eşler arası ağ, peer-to-peer dediğimiz oluşturmak için blok zinciri, ağ güvenliği ve paylaşım ekonomisini birleştiren bir kripto projesidir arkadaşlar. Daha da basitleştireyim. Blok zinciri üzerinden interneti daha güvenli bir şekilde ve para kazanabilecek bir konsepte yapılmış bir kripto projesidir. Paylaşım ekonomisi nedir? Bunu çok duyacaksınız çünkü Web3'te özellikle paylaşım ekonomisinden minik yatırımcılar dahil herkes faydalanır. Ben burada minik bir örnekle size paylaşım ekonomisinin ne olduğunu anlatayım hızlıca. Kullanmadığınız ya da bir süreliğine kullanmayacağınız herhangi bir ürünü karşılıksız ya da belli bir ücret karşılığında başkasına sunmak şeklinde tanımlanır. Mesela burada birkaç tane firma örneği verdim. Ride sharing. Mesela arabanız var ve sadece hafta sonları kullanıyorsunuz. Hafta içi arabanızı başkalarına internet üzerinden kiralayabiliyorsunuz. Veya bir ofisiniz var. Coworking diye bir site var. Oraya girip ofisinizin belirli bir kısmını başka insanlarla paylaşıp kira alarak tekrar gelir elde edebilirsiniz. Veya son zamanlarda çok popüler Airbnb. Sürekli kullanmadığınız bir eviniz veya ikinci bir eviniz varsa bunu başka insanlara günlük kiralayabiliyorsunuz. İşte bunların hepsi paylaşım ekonomisi. Deeper Network'te de kullanmadığınız bant genişliğini, yani size verilen internet kapasitesindeki bant genişliğini ağın hizmetine sunarak, katkıda bulunarak bir gelir elde edebiliyorsunuz ve bunu size DPR kriptosu olarak ödüyorlar. Siz de bunu dilediğinizi yapabiliyorsunuz, biriktirebilirsiniz. Değerlendiğinde satmak için veya hemen satabilirsiniz. Kısacası direkt para kazanıyorsunuz diyebilirim. İşte paylaşım ekonomisini ana konsepti olan güvenlik blok zinciri üzerinde inşa edilerek böyle karma bir konsept yapılmış. Bana göre çok harika bir düşünce. Deeper Network'ün çözümleri. Buralar biraz teknik bilgi olabilir arkadaşlar. Yalnız networkingle alakalı bilgisi olan, sertifikaları olan, bu konuyla ilgili bu alanda daha fazla bilgisi olan insanların da ihtiyacı olacağı bir şeydir bu. Bunu öğrenmek değil de Deeper Network kripto projesiyle alakalandırarak konuya daha hakim olabilmeleri açısından bunları basit bir şekilde umarım siz de anlayabilirsiniz. Minik notlar aldım. Decentralized Private Network, yani merkezi olmayan özel ağ. Merkezi olmayan özel ağ, sansürlerin atlanması ve gizliliğin sağlanması için P2P merkezi olmayan bir bant genişliğini paylaşım ağıdır. Arkadaşlar, güvenlik birçoğumuz için çok önemlidir. Birçoğumuz buna pek önem vermeyiz. Sıradan bir routerla evdeki internetimizi kullanırız ama kurumlar için bu böyle değil. Daha da önemlisi, dünyanın yarısında sansür var. Yani dilediğiniz gibi internetteki dilediğiniz siteye erişip istediğiniz bilgiyi elde edemiyorsunuz. Ve bu az buz değil. 30'a yakın ülkede sansür var. Bunlar arasında sadece Çin tek başına neredeyse dünya nüfusunun çeyreği ve bunun gibi birçok ülke var. İran var, Venezuela var, var da var. Ve insanlar oralarda dilediği gibi özgür bir şekilde internete erişimi sağlayamıyorlar. Diledikleri gibi internetin nimetlerinden bizler gibi faydalanamıyorlar. İşte o yüzden genelde insanlar Virtual Private Network dediğimiz yapay özel ağlar kullanır. İşte DPN de onun merkeziyetsiz olan versiyonu. Yani kimseye hesap vermediğiniz, hiçbir merkez tarafından size hiçbir kısıtlamanın yapılamayacağı ve sonsuza kadar da öyle olacağı bir versiyonu. İşte blockchain üzerinden bunu güvenli ve daha önce de söylediğim gibi paylaşım ekonomisini de ekleyerek Deeper Network çok harika bir konsept oluşturmuş. Ağ sunucusuzdur ve dağıtılmıştır.
Yani merkezi değildir demek anlamına gelir bu. Kullanıcı verileri hiçbir zaman kaydedilmez, sızdırılamaz, hacklenemez veya herhangi bir sebepten dolayı size mahkeme çağrısı gelmez. Her düğüm operatörü hem alıcı hem de sunucu olma yetkisine sahiptir. Düğüm operatörleri ağ bant genişliğine katkıda bulundukları için madencilik ödülleri olarak DPR kriptosu kazanır. Madencilik teşviki geleneksel eşler arası ağ modeline kıyasla ağın sağlamlığını ve güvenliğini sağlar. Node nedir arkadaşlar? Kriptoda da çok karşımıza çıkacak bir terminoloji. Düğüm Türkçesi. Çok basit bir anlatımla. Görsel de size zaten burada her şeyi ifade ediyor ama bilgisayar ya da ağa bağlı bir cihaz. Mesela router. Birçoğumuzun evlerinde vardır router zaten. İşte internete bilgisayarı bağladığımız kutular. Kimi insanlarda modem olur. Çoğunda bugünlerde router oluyor. İşte onları bir node olarak, düğüm olarak görebilirsiniz. Ve merkeziyetsiz teknolojilerde bir merkez olmadığı için bütün ağdaki herkes bir node olabilir. Bu tip teknolojilerin içerisine girmişlerse. Merkeziyetsiz web, DNS, bunlar network terimleri arkadaşlar. Sektörde bilen arkadaşlar bilir. Ben yine de buraya minicik notlar aldım. Hızlı hızlı geçeceğim. Domain Name System, alan adı sistemi. IP adreslerini çözmek ve interneti sorgulamak için kullanılan mimaridir. Bu açıkçası internetin yapı taşlarından bir tanesi de diyebiliriz arkadaşlar. Merkezi bir DNS altyapısına sahip olmak interneti son derece kırılgan hale getirir ve sansür ve saldırılara açık hale getirir. Merkezi olmayan DDNS hizmetleri interneti daha demokratik hale getirmeye yardımcı olur. Öyle değil mi arkadaşlar? Haberlerde biz de görmüştük. Seçimlerde Facebook Amerika'daki hangi başkan adayını destekliyorsa onlarla ilgili pozitif haberleri ön plana çıkarması, Google için böyle şeyler olduğu mahkemeye verildi. İşte YouTube'da hiçbir suçunuz olmamasına rağmen yüklediğiniz içeriği YouTube'un dilediği gibi silmesi, eski başkan Donald Trump'ın tweetlerinin Twitter'dan silinmesi, işte merkezi sistemler dilediği gibi karşılarında kim olursa olsun hiçbir otorite tanımaksızın diledikleri gibi hareket edebiliyorlar. Bazen insanlığın faydasına, bazen de kendi menfaatleri doğrultusunda sistemi manipüle edebiliyorlar. Yalnız merkeziyetsiz yapılarda bu mümkün değil arkadaşlar. O yüzden internetin geleceği de merkeziyetsizleşecek. İşte Deeper Network gibi çözümler bunların ilk ayak sesleri. Bir de CDN var arkadaşlar. Content Delivery Network, içerik dağıtım ağı. CDN içeriği bulutta ön belleğe alarak webde gezinme deneyimini hızlandırır. Bu normal işlevi. Merkezi olmayan DCDN ön belleğe alınmış içeriğe daha hızlı erişim sağlar. DPN'in Deeper'ın merkezi olmayan DDNS ve DCDN ile Web3 için merkeziyetsiz altyapı hizmetleri sağlar. Decentralized Gateways, merkezi olmayan ağ geçidi ve DApp mağazası. Arkadaşlar Deeper'ın bir de kendi donanımı var. Sadece yazılım ve kripto değil, donanımla kendi ekosistemini tamamlamış bir proje, desteklemiş bir proje, öyle diyelim. Deeper Network kullanıcıları Deeper Network tarafından sağlanan çeşitli merkezi olmayan ağ hizmetlerine güvenli bir şekilde erişmekle kalmaz. Aynı zamanda Polkadot ekosistemindeki merkezi olmayan depolama hizmetleri ve DeFi hizmetleri gibi çeşitli üçüncü taraf DApp uygulamalarına sorunsuz bir şekilde erişebilir. İleriki sayfalarda değineceğiz buna. Polkadot'la sıkı bir işbirliği içerisinde Deeper Network arkadaşlar. O yüzden orada bu donanımları kullanarak biraz daha ayrıcalıklı ve performanslı bir şekilde oradaki DeFi hizmetlerinden ve merkezi olmayan depolama hizmetlerinden faydalanabileceksiniz. Aynı zamanda bu cihaz çok verimli bir şekilde Deeper tokenları için madencilik de yapıyor. Evet, yanlış duymadınız. Çok az elektrik yakan bir alet ama sizin Deeper Network üzerinde madencilik yapıp ekstra DPR kriptosu kazanabilmeniz için yeterli bir alet. DApps nedir arkadaşlar? Ben burada size sadece mealen şu görseli koydum. Bütün kripto dünyasında merkezi olmayan uygulamaların tamamının adına Decentralized Applications denir. Yani DApps kısaltılmış şekli. Bunu da bir bilgi olarak burada geçmiş olalım. Evet, buraları çok önemli ve çok güzel benim için arkadaşlar. DPR kriptosunun sisteme bir değer katkısı var. Siz de bir yatırımcı olarak buraya sadece girmeyi düşünmekle kalmayıp gerçekten Deeper Connect cihazlarından bir tane alıp sisteme daha iyi entegre olup burada kriptolarınızı, sadece kendi kriptolarınızı stake etmenin yanı sıra sisteme bağlanıp çok daha güvenli bir internet erişiminin yanı sıra bazı ekstra DPR kriptosu kazanma imkanlarından da faydalanabilirsiniz. Merkeziyetsiz özel ağ DPN ve eşler arası bant genişliği paylaşımı. Ağ üzerindeki bant genişliğini paylaşarak veya tüketerek, yalnızca paylaşarak değil arkadaşlar, yani ihtiyacınız olan bant genişliğinin fazlasını paylaştığınızda kazanıyorsunuz. Belki bir miktar daha azdır ama tüketerek bile DPR kazanabiliyorsunuz ve bunları harcayabiliyorsunuz. Hem sistem içerisinde hem de kripto borsalarında satarak. Geleneksel ağ modelleri, eşler arası ağ modelleri uygulamada bant genişliği kullanımı ile bant genişliği tüketimi arasında bir dengesizliğe yol açan etkili ekonomik teşviklerden yoksundur. Yani nedir bu arkadaşlar? Kimi insanlar ihtiyacı olduğundan çok fazla bant genişliğine sahip olmasına rağmen bunu sisteme vermezler. Bazı insanlar da ihtiyacından çok daha fazla kullanmak durumundadır veya eşit değildir. Sizin kullandığınızdan çok fazla kullanıyordur, öyle söyleyelim. Bu sebepten dolayı sistemde bir dengesizlik olur. Ama eğer ki herkes farkında olursa ve ihtiyacı olmayan tüm bant genişliğini sisteme belirli bir menfaat karşılığında satarsa o zaman bir taşla iki kuş vurmuş oluyorsunuz. Hem bir değer kazanmış oluyorsunuz. Satabileceğiniz bir kriptonuz oluyor elinizde ekstradan. Hem de bu sistemin çok daha hızlı çalışmasına, sorunsuz çalışmasına yardımcı ve katkıda bulunmuş oluyorsunuz. Geleneksel eşler arası ağlara kıyasla DPR kullanıcıları ağ aktif olarak bant genişliğine katkıda bulunmaya teşvik eder ve böylece genel ağı herkes için daha sağlam ve performanslı hale getirir. Yine bir diğer katkısı arkadaşlar, merkezi olmayan siber güvenlik hizmetleri. Her Deeper düğümü ağ taraması yoluyla ağ saldırılarını önlemeye hizmet eden yeni nesil bir güvenlik duvarı gibidir. DPR IP adreslerini gizlemek ve çeşitli ağ saldırılarını önlemek için isteğe bağlı Deeper düğümlerini bulut güvenlik duvarı olarak satın almak için kullanabilir. Tabi bu işte daha teknik bilgileri olan ve daha ileri derecede güvenliğe ihtiyaç duyan kişi, kurum ve kuruluşlar DPR kriptosu kullanarak alım satım yapabiliyor. Bu tarz şeylerde burada da belirttiği gibi. Bu da tabii ki alım yaptıklarında DPR kriptosu yatırımcıları için de iyi bir şey. Aynı şekilde satım yaptıklarında da DPR kripto yatırımcısı için iyi bir şey. Web siteleri taranma, engellenme veya saldırıya uğrama endişesi olmadan Deeper Network altyapısında barındırılabilir. DPR kriptosu Atom OS güncellemeleri, tehdit veri bantı güncellemeleri ve güvenlik abonelik hizmetleri için de kullanılabilir. DPR kriptosu ağdaki kötü niyetli davranışları keşfetmek ve bildirmek gibi ağ güvenliğine katkılar içinde kazanılabilir. Bunun nasıl çalıştığını bilmiyorum ama muhteşem bir şey. Diyelim ki teknik bilginiz çok yeterli veya kendiliğinden sizin üzerinizden otomatikman ağdaki kötü niyetli davranışları keşfettiği zaman sizi ödüllendiriyor. Evet, size bedava DPR kriptosu veriyor. Bu da ekstra bir kazanç anlamına geliyor. Merkezi olmayan ağ geçidi hizmetleri ve DApp mağazası. DPR merkezi olmayan uygulamalar için bir platform sağlayıcısıdır. Üçüncü taraf geliştiricilerin DApp'larının Deeper ekosisteminde barındırılması için belirli miktarda DPR jetonu yatırması gerekir. Aynı zamanda üçüncü taraf DApp'ler hizmetler için bir ödeme aracı olarak DPR'ı kullanabilir. Yine bu da mükemmel bir şey arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Geliştiriciler kendi merkeziyetsiz app'larını ekosistemde tutabilmek için bir miktar DPR almak zorundalar. Bunu da piyasadan aldıkları zaman arz azalacak. Bu da DPR'ın değerini yükseltecek dolayısıyla. Ve DApp'lar ekosistemde kaldığı süre içerisinde kriptolar da oraya yatırılmış olacak. Kimse ellemeyecek. Yani bir nevi ölü pozisyona geçecek bu kriptolar. Bu da değerinin yükselmesine sebep olacak DPR kriptosunun. Aynı zamanda para gibi sistemde bunu al-sat içinde kullanacaklar. O yüzden sürekli bir miktar bulundurmaları gerekecek. Yine bir diğer başka değer katkısı merkezi olmayan web hizmetleri. Merkezi olmayan DNS, interneti daha demokratik hale getirmeye ve açık internetin kontrol edilmesini veya sansürlenmesini önlemeye yardımcı olur. DPR, Deeper zincirinde merkezi olmayan alan adlarını anonim olarak satın almak için kullanılabilir. Etki alanı sahipleri onu ICANN aracılığıyla kiralamak yerine üzerinde tam sahipliğe sahip olacaktır. Arkadaşlar ICANN, bunu Google'da ararsanız ne olduğunu öğrenebilirsiniz. Bu internet alan adları ile ilgili otorite bir kurum Amerika'da. Ben buradan pek fazla detay vermeyeyim, konu çok uzayacak ama Google'a girip bakarsanız ilgilenen arkadaşlar ne olduğunu çok daha iyi anlayacaktır. Etki alanı sahipleri dijital imzalar için kendi şifreleme anahtarlarını elde etmek için DPR'yi de kullanabilir. Bu da üçüncü taraftarda SA'lara olan ihtiyaçları ortadan kaldırır. DPR, ön belleğe alınmış içeriğe daha hızlı ve uç erişimi sağlamak için Deeper'ın merkezi olmayan CDN ağına kaynak sağlayıcısı olarak olmak için elde edilebilir. Gördüğünüz gibi kripto birçok farklı yerde kullanım alanı bulmuş kendisine ekosistem içerisinde. Bu da tabii ki bu proje uzun vadede tutar mı, nereye gelir bilmem ama gerçekten kriptonun bu şekilde ekosisteme yerleştirilmiş olması bu kriptonun ileriki dönemlerde proje tutması dahilinde güzel bir şekilde değerlenmesine yardımcı olacak bir faktör diye düşünüyorum arkadaşlar. Medya tarafında proje çok sayıda internet medyasında ve otorite medyada gündeme geldi arkadaşlar. Bunların arasında çok büyük internet siteleri ve haber kaynakları da var. Cointelegraph, Bloomberg, Yahoo Finance gibi. Diğerlerini tek tek saymayacağım ama diğerleri de gerçekten sektörde bilinen medya kanalları. Projenin Asya'da da marketingi yapılmış arkadaşlar. Bu donanımların sansür uygulanan ülkelerde satışı yasak değil. Yani bunları kullanabilirsiniz. Herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Orada sadece kanunen suç işlemiş olmanıza rağmen bu cihazları alıp bir şekilde bunu atlattığınızda sizi bulamıyorlar zaten. Böyle bir şeyin imkanı yok. Ama bu aleti kullandığınız için de yakalandığınız zaman herhangi bir suç Yok. Yani benim bilgim dahilinde Asya ülkelerinde satışının serbest olduğunu biliyorum. Satılması serbestse kullanılmasının da serbest olduğu anlamına geliyor benim için. Çünkü herkes sansürlenmiş sitelere girmiyor sonuçta. Kurumsal şirketler güvenliğini düşünmeli vesaire. Evet, projenin hatırı sayılır bir iş ortağı ve yatırımcı kitlesi mevcut arkadaşlar. Bu da bizim için sizin de bildiğiniz gibi çok önemli bir kriter ve projeye verdiğimiz artı bir puan. Her zamanki gibi. Best Buy'da, Amazon'da bu cihazları satın alabilme imkanınız var bu arada. Şu an hali hazırında satışa sunulmuş durumda. Substrate Builders programının üyesi Deeper Network, Polkadot ekosistemi için kritik Web3 altyapısı oluşturmak için Web3 Vakfı bağışını kazandı. Bu da yine bir artı arkadaşlar. Bu resimde gördüğünüz arkadaş, kripto sektörünü bilen pek çok arkadaş bunun kim olduğunu bilir. Ben bilmeyenler için söyleyeyim. Dr. Gavin James Wood, Ethereum'un kurucu ortağı ve Polkadot ile Kusama'nın yaratıcısı. Yani ismi ne kadar büyük bir adam olduğunu size anlatıyordur kripto sektöründe açıkçası. Polkadot ağını geliştirmek ön planda olmak üzere Web3 Foundation adı altında bir fonlama platformu kurdu ve bu fonlama platformu üzerinden özellikle kendi ekosistemine katkıda bulunacağına inandığı kaliteli projelere destek veriyor. Karşılıksız fonlama yapıyor. Projenizin gerçekten buna değer olması lazım. Çünkü bu hibeler öyle 50 bin 100 bin dolarlar değil, 10 milyon hatta bazen 100 milyonlarca doları bulabiliyor. Çok ciddi paralar bunlar. Bunları gerçekten bunu hak eden kripto projelerine sunuyorlar. Öyle önüne gelen gidip bu fonlardan faydalanamıyor. O yüzden Deeper Network'ün böyle bir fonu hak etmiş olması Web3 Foundation tarafından kesinlikle bir artı puan bizim için. Toplam arz 10 milyar adet arkadaşlar. Bunun başlangıçtaki arzı 213 milyon adet. Yani yaklaşık %2,5'u. 10 milyar dediğimde sizin gözünüz korkmasın. Eğer bir projenin toplam arzı 10 milyarsa, diğer bir projenin toplam arzı 100 milyonsa, siz 100 milyondan bir tane alacaksanız 10 milyardan 100 tane alacaksınız. Yani değişen pek bir şey olmayacak açıkçası. O yüzden o rakamlara pek takılmamak lazım. Ama ben yine de ortalama 100 milyon veya birkaç yüz milyon arzıları daha çok seviyorum. Bunun da gerçekten çok bilimsel bir sebebi yok yani, psikolojik diyelim. Çekirdek yatırımcı borsalar için %16 gibi bir meblağ borsalara sunulmuş satışlardan sonra arkadaşlar. Ekip kendi kriptolarını tam 3 yıl boyunca kilitli tutacakmış. Bu bayağı güven verici bir şey. Burada bizi ilgilendiren kısmı bu yatırımcı olarak. Burada yine jeton dağılımındaki en önemli ve bizim için tek önemli şeyi söyleyelim arkadaşlar. Stake ve madencilik işleri için %60 gibi bir oran ayrılmış. Yani 10 milyar kriptonun %60'ı 6 milyarı kilitli tutulacak ve bunlar zaman içerisinde sistemi kullanıp sistemden DPR kriptosu elde eden, kazanan insanlara geçen yıllar içerisinde dağıtılacak. Bu da biz bu kripto adetini psikolojik olarak 4 milyarda görürsek yanlış düşünmemiş oluruz anlamına gelir. Twitter'daki takipçi sayısı 24.000. Bana göre güzel bir adet arkadaşlar. Telegram'daki takipçi sayısı 18.000. Bu da yine iyi bir rakam başlangıç için. Ben Deeper Network'ü bir uzun vade projesi olarak görüyorum arkadaşlar. Buraya yatırım yapacak arkadaşlar gerçekten sabırlı olup ekosisteminin büyümesi, kullanıcı sayısının büyümesi, insanların Deeper Connect cihazlarına ilgi gösterip daha çok alıp kullanmaya başlamasıyla alakalı. Bu sabır isteyen bir süreç. Ama buradan gördüğüm hissiyatım Mantığım bu projenin daha yolun başında ve uzun vadede çok büyüme potansiyeli olan bir proje olduğunu söylüyor bana. Deeper Network'ün şu anki fiyatı 14 cent civarlarında arkadaşlar. Dediğim gibi sadece %2,5 salındı. Çıkış anından itibaren en yüksek all time high seviyesi 50 centlerdeydi. Bana göre alım için makul bir durum. Makul bir fiyatta şu an. Daha çok yeni, daha çok yolun başında bir proje. Kendini göstermesi için uzun bir zamana ihtiyacı olacaktır. Bu bir dezavantaj mıdır, değil midir? Ona yatırımcılar karar versin tabii ki de. Yalnız aylar süren bir süreçten ziyade çok uzun bir maraton diyebilirim Deeper Network'e yatırım yapmayı. Bunu lütfen negatif olarak görmeyin arkadaşlar. Yani keşke yıllar önce ethereum alanlar, bitcoin alanlar da sabırlı olup kriptolarını satmasalardı. Kim bilir şu an ne kadar kazançlı olacaklardı. Tabii biz Deeper Network'ün nasıl bir başarı göstereceğini bilmiyoruz ama eğer çok iyi bir kriptoysa, yatırımcı inandıysa ve sabırlıysa sabrının karşılığının meyvelerini toplayacaktır diye düşünüyorum. Etherscan'da henüz daha 4800 cüzdan var. Ama dediğim gibi çok yeni bir proje. Başlangıç için kafi. İyi bir başlangıç diyebiliriz buna. Önümüzdeki süreç neyi gösterecek? Tabii hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Burada bazı önemli notlar aldım. 80'den fazla ülkede 8000 aktif düğüm. Hali hazırında aktif bir proje arkadaşlar. Sadece büyümesi lazım. Yol haritası tamamlanmış durumda bu projenin. Alanında neredeyse rakipsiz bir kripto projesi arkadaşlar. Benzeri yok. Bu konsepte yok yani. Ben bulamadım. Eğer bulabilen arkadaşlar olursa lütfen bu video YouTube'da yayınlandığında videonun altına yorum olarak yazarsa çok sevinirim. Hatta belki de inceleme fırsatımız olur. Sansür uygulayan Çin, İran, Suriye, Küba, Pakistan, Mısır, Uzbekistan gibi 30'a yakın ülkede ciddi pazar potansiyeli var arkadaşlar. Bu gerçekten çok önemli. Yatırımcı bunu not almalı. Dünyanın yarısından fazlasından bir nüfustan bahsediyoruz. Ağ güvenliği için hepsi bir arada pazar ve yenilikçi çözümler. Hem yazılım hem donanım destekli. Ağ üzerindeki bant genişliğini paylaşarak veya tüketerek DPR kazanılabilir ve harcanılabilir. DPR Deeper düğümlerini bulut güvenlik duvarı olarak satın almak için kullanabilir. DPR ağdaki kötü niyetli davranışları keşfetmek ve bildirmek için ağ güvenliğine katkı için de kazanılabilir. Üçüncü taraf geliştiricileri DApp'larının ekosistemde barındırılması için DPR yatırması gerekli. Bu da iyi bir şey. Aynı zamanda üçüncü taraf DApp'lar hizmetler için bir ödeme aracı olarak DPR'yi kullanabilirler. DPR Deeper zincirinde merkezi olmayan alan adlarını anonim olarak satın almak için kullanılabilir. DPR ön belleğe alınmış, içeriye daha hızlı uç erişimi sağlamak için Deeper'ın merkezi olmayan CDN ağında kaynak sağlayıcısı olmak için de elde edilebilir. Ağa özel atom işletim sistemi var. Web3 Vakfı bağışını kazanmış. Proof of Credit adı altında günlük hayatta kredi sistemini taklit eden yeni bir fikir birliği mekanizması. Kulağa çok ilginç geliyor açıkçası. Polkadot ekosistemindeki merkezi olmayan depolama hizmetleri veya DeFi hizmetleri gibi çeşitli üçüncü taraf DApp uygulamalarına daha sorunsuz erişebilme imkanı. Arkadaşlar projemizin sonuna geldik. Umarım memnun kalmışsınızdır. Ben gerçekten basitleştirmeye çalıştım ama bu benim zorlandığım bir proje. Çünkü teknik meseleler var. Bunları harmanlamadan çok faydalı olabileceğini düşünmedim açıkçası incelemenin. Ama siz mealen Deeper Network nedir? Ne işe yarar? Neden bu proje hani bir yatırım için iyi olabilir? İyi kötü bir fikir sahibi olabilmişsinizdir diye umuyorum. Birincisi bir kripto projesi olması. İkincisi Blockchain üzerine inşa edilmiş güvenli bir özel ağ olması. Üçüncüsü bir donanıma sahip olması yazılımlarının yanı sıra. Dördüncüsü kripto olma özelliğinden dolayı oluşturdukları ekosistem üzerinde kullanıcı olarak DPR kriptosu dolayısıyla para kazanabilme imkanınızın olması. Bütün bunları göz önünde bulundurduğumuz zaman gerçekten Deeper Network çok özel bir proje olarak öne çıkıyor, ön plana çıkıyor açıkçası. Tabii sizin düşünceleriniz daha önemli. Bu benim kendi şahsi fikrimdir. Ben bunun güzel ve yatırım yapılabilir bir proje olduğunu düşünüyorum. Projeyle ilgili tek söyleyebileceğim, yani bazı yatırımcılar sabırlıdır. Uzun vadede yatırımının emeğini almayı göze alabilir. Bazı yatırımcılar biraz daha az sabırlıdır. Daha kısa vadeli yatırımlara yönelebilir. O yüzden iyi düşünsün. Deeper Network bana göre subjektif fikrimdir. Her zamanki gibi söyleyeyim. Harika bir proje. Uzun vadede gerçekten çok istikballi görüyorum bu projeyi. Ne kadar sürer bilmiyorum ama er ya da geç hak ettiği yeri alacaktır. Ama dediğim gibi benim öngörüm doğru öngörü olmayabilir. Siz kendi içgüdülerinize güvenin yatırım yaparken. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir de yatırımcı olmayan insanların da Deeper Connect cihazlarını alıp ağa bağlanması bir başka alternatif olabilir. Çünkü oturduğunuz yerde DPR kriptosu kazanabileceksiniz. Bunun için ne kadar efor sarf edeceğinizi açıkçası ağı kullanmayan biri olarak ben bilmiyorum. Ama bu projede özel olarak üçüncü bir alternatifiniz var. Yatırım yapmak, yatırım yapmamak veya cihazı alıp madenci olup aynı zamanda Deeper Network'ün hem bir destekçisi hem bir müşterisi olmak. İncelememizin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki incelememizde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.